Amazon'da Türkçe konuşan bir kabile olabileceğini biliyor muydunuz? Cidden bu hikaye çok acayip. Hadi gelin inceleyelim. iki bin on ikide araştırmacılar Amazon yağmur ormanlarında izole bir kabileyle ilk teması kurdu. Her şey normal görünüyordu, ta ki kabile konuşmaya başlayana kadar. Ama işte asıl sürpriz, bazı kelimeleri tıpkı Türkçe gibiydi. Su, dağ, anne. Hatta telaffuzları bile aynıydı. Dil bilimciler bunun tesadüf olamayacak kadar benzer olduğunu söylediler. Ama sonra işler daha da tuhaflaştı. Brezilya hükümeti devreye girdi, kabileyi koruma altına aldı ve tüm erişimi kesti. Peki, binlerce kilometre uzakta, ormanın derinliklerinde Türkçe kelimeler nasıl ortaya çıkmış olabilir? Antik bir göç mü? Kayıp bir gezgin mi? Yoksa sadece akıl almaz bir tesadüf mü? Sizce gerçekten ne oldu?